On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me.
Hovercraft'ın test aşamasından küçük bir video gösterdim size. Şimdi haklı olarak diyeceksiniz ki bize evde kal diyorsun, kendin çıkıp dışarıda video çekmişsin. O konuya açıklık getireyim önce. Orası bizim arka bahçemizde bulunan basketbol sahası. Videoyu hafta içi öğle saatlerinde çektim. Oyun alanı kilitliydi ve uzun zamandır oraya giren yok. Çocuklar dışarı çıkamadığından kimsecikler yokken hemen işimi halledip geri döndüm. Zaten konuyu biliyorsunuz. Geçen hafta ilk videosunu paylaşmıştım. Bir hovercraft yapıyorum. Bu hafta içinde hovercraft'ı bitirip ilk test sürüşünü yaptım. Şunu söyleyeyim, sonuçtan çok memnunum. Araç çok stabil ve çok keyifli. Ben aracı sadece karada kullandım, suya sokmadım çünkü daha önceki videoda söylediğim gibi bunu bir sipariş üzerine yaptım. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz yukarıdan çıkacak linkten önce o videoyu izleyin. Çünkü içinde ciddi bilgiler var. Aracı suda kullanmayacağım çünkü dediğim gibi bu bir sipariş üzerine yapıldı. Eğer bir pilotaj hatası yaparsam ya da herhangi bir sorun olursa bütün elektronikleri kaybedeceğim ve teslimat süresi gecikecek. Bu da benim hiç istemediğim bir durum. Ama merak etmeyin, bu yaz bol bol RC araç videosu göreceksiniz bu kanalda. Çok keyifli projeler olacak. Çok eğlenceli şeyler var aklımda. Ve şu korona belasından bir kurtulalım. RC'ye doyuracağım bütün takipçileri. Biraz süreçten bahsedeceğim. Sonrasında yapım aşamalarına devam ediyor olacağız. Aracın yapım süresi toplamda 3 haftanın üzerinde. Oturup 2 günde toplayabilirsiniz aslında ama baskı süreci ve benim işten zaman ayıramamam süreci 3 hafta kadar uzattı. Toplamda 250 saatin üzerinde bir baskı süreci var ve 1,5 kilodan fazla filament kullandım. Tabi bu 1,5 kilonun içinde kayıplar da var. 2 adet fırçasız motor, 30 amper ESC, bir tane SG90 servo. Ben sizlere MG90S kullanmanızı tavsiye ederim. Benim şurada gördüğünüz on-road aracın alıcısını ve kumandasını kullandım. Bu aracın kumandası 27 MHz bir alıcıydı ve toplu sürüşlerde frekans karışmaları oluyor. O yüzden ben kendime artık 2.4 GHz bir alıcı ve verici alacağım mecburen. Bolca vida ve 3S1 lityum iyon pil kullandım ve böyle başarılı bir araç çıktı ortaya. Şimdi geri kalan yapım aşamalarını izleyelim. Ardından test videosunu izleyeceğiz ve videonun sonunda açıklamalarım olacak. Videoya devam etmeden önce hatırlatmak istediğim bir konu var. Açıkçası bunları söylemekten hoşlanmıyorum ama YouTube dünyasında maalesef işler böyle yürüyor. Sizlerden ricam, eğer bu video işinize yaradıysa bir kelime de olsa yorum yapmanız ve videoyu beğenmeniz. Ayrıca bu konularla ilgiliyseniz kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi devam edebiliriz.
Şimdi ESC bağlantısını yapacağım. ESC'miz şöyle. 30 amperlik bir ESC. 3 tane çıkışı var. Motorda da zaten 3 tane giriş var. Burada ise bataryayı bağlayabileceğimiz 2 tane kırmızı ve siyah kalın kablo var ve kontrol ucumuz olan bu soketimiz var. Bu sokette Artı 5 volt, GND ve sinyal ucu var. Sinyal ucu şuradan tetiklenecek beyaz olandan, siyah olan eksi, kırmızı olan da artı olacak şekilde 5 volta bağlayacağız. Şimdi ESC'nin bağlantılarını yapacağım. Eğer ESC'yi ters bağlarsam motor ters dönecektir. Burada belirtilmiş bağlantı şekli ama yine de ters dönerse bunları değiştirmek zorunda kalacağım. Doğru döndüğünden emin olduğumda şurada gördüğüm makaronları ısıtıp bağlantıyı sonlandıracağım. Şimdi bunları buraya lehimliyorum. Şimdi bu kısmı tamamladık. Bütün bağlantılar tamam. ESC'miz tamam. Servomuzun kablosu da burada. ESC'mizin data kablosu burada. Burası da power'ımız, yani bu motoru beslemek için kullanacağımız konnektör. Şöyle bir kablo yaptım, onu göstereyim. Kablomuz şöyle. Burada bir tane besleme çıkışımız var. Bu bizim alıcıyı beslemek için kullanacağımız çıkış. Pilden aldığımız voltajı alıcıya göndermek için kullanacağız bunu. Bu kısmı direkt pile takacağım. İki tane de çıkışım var şurada. Bu çıkışlar da bizim motorlarımızı besleyecek. Şöyle bir alıcı kullanıyorum. Bu iki kanallı bir alıcı, 27 MHz. Bunun bir de kumandası var. Şurada kumandayı da göstereyim. Şöyle bir kumandası var. Yine bu da 27 MHz. Alıcım burada. Alıcımda 3 tane giriş çıkış var. Bunlar batarya voltajı, birinci kanal ve ikinci kanal. Bunlardan bir tanesi benim dümenimi kontrol edecek. Bir tanesi de itici fanımı kontrol edecek. Şimdi onların bağlantısını yapacağım. Hazırladığım kablodaki verici besleyicisinin eksi ucu sola gelecek şekilde siyah kablo eksi şu birinci pine bunu böyle bağlayacağım. İkinci pine de motorumu bağlayacağım. Bu da yine eksisi sola gelecek şekilde. Bir de servo kablom var. Servo kablomun da eksisi dışa gelecek şekilde bağlayacağım. Şimdi küçük bir test yapacağım. Bataryamı bağlıyorum, yani her şeye güç veriyorum şu anda. Her şeyi bağlamayı unuttum. Bataryanın motorun gücünü bağlamayı unuttum. Motorun gücünü de bağlıyorum. Motorun gücünü bağladım. Bunlardan bir tanesinden voltaj vereceğim. Şöyle yapmayı planlıyorum. Evet. Şu an hazır. Arkadan göstermeye çalışacağım. Şimdi kumandamı açtım. Azıcık bir gaz veriyorum. Bakın gaz verdiğimde motorum direkt hareket etmeye başlıyor. Bir de sağ sol kontrol edelim. Gördüğünüz gibi yekelerim de gayet başarılı şekilde çalışıyor. Şimdi bu kısım tamam. Alt kısma başlayacağım. Alt kısmı topluyorum artık. Yine aynı cins motordan kullanacağım. Motorun 4 tane vidası var. Burada 4 tane delik var. Önce motoru montaj yapacağım. Sonra da ESC bağlantısını yapacağım.
Şurada bir delik var. Buradan motorun kablosu buradan içeri geçip buradan da dışarı çıkıyor. O yüzden önce kabloyu geçireceğim. Sonra da alttan vidalayacağım bunu. Motoru oturttum. Arkadan vidalarını sıkacağım. Önce iki tanesini birazcık takacağım. Sonra geri kalan kısmı takacağım. Motoru 4 vidayla sabitledim. Şöyle bir dönüşüne bakacağım. Gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Şimdi kabloları yerine geçireceğim şuradan. Alttan da ESC'nin kablolarını takacağım buradan. Altta birleştireceğim bütün kabloları. Şöyle. Şimdi bütün kabloları buradan çıkartıp üst gövdeyi yerine yerleştirdim, oturttum. Bunları vidalayacağım. Üst gövdeyle alt gövdeyi birleştirmiş olacağım. Şurada bir deliğim var. Hemen bunu buradan takıp altından vidasını sıkacağım. Fazla sıkmayacağım tam oturttuktan sonra, çünkü orta pervanenin rahat dönmesi gerekiyor. Onun için orayı tam ayarlayıp öyle sıkmam gerekecek. Tutturdum şu anda. Yana da takıyorum. Yine fazla sıkmayacağım. Şu tarafı da takacağım. Son olarak arka vidaları da takıyorum. Evet, bütün vidalarım tamam. Şimdi pervaneyi test edeceğim. Pervaneyi bağlayıp bir döndüreceğim. Çünkü pervanenin düzgün dönmesi gerekiyor. Düzgün dönmezse, sağa sola çarparsa sıkıntı yaşarız. Şurada bir sürtme var mesela. Bu sürtmeyi çözmem gerek. Pervaneyi yerine yerleştirdim. Kablo bağlantılarını da yaptım şurada. Şu an kullanıma hazır. Azıcık şunu sıkacağım. Gevşek biraz şu an. Evet. Yeterince sıkı şu anda. Şimdi her şeye bağlı. Bütün bağlantılarım tamam. Küçük bir çalıştıracağım. Bakalım neler olacak. Gayet güzel. Neredeyse havaya kaldırıyor. Çok güzel.
On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree That we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything.
Hava yastığını da bağladıktan sonra teste çıktım artık. Birazdan size test videosuyla baş başa bırakacağım ama bunu yapabilmeniz için gerekli olan bütün linkleri dediğim gibi yine açıklama bölümünde bulacaksınız. İhtiyacınız olan malzemelerin linklerini aşağıya bırakacağım ama onlar örnek linkler. Siz daha ucuza bulabilirsiniz bir yerden. Oradan alabilirsiniz. Benimle alakası yok yani, öyle rastgele bulduğum linkler. Bu baskı esnasında yazıcım bayağı bir yıprandı. Aşağı yukarı bir yıl oldu ben yazıcıyı alalı. Bazı sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı. Önümüzdeki haftadan itibaren yazıcıyı bakıma alacağım. Onların videolarını da hazırlayıp kanala koyacağım. Yani önümüzdeki birkaç hafta yazıcı videoları hazırlıyor olacağım. Bu esnada da yeni projeler için hazırlanıyor olacağım. Başka bu konuyla ilgili anlatabileceğim bir şey kalmadı. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm ekipmanlara yine teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye? Refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry, so lie. Pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. And so I leave it all behind. Don't wanna live a lie. Life kept spitting at my feet and forced me down a dead-end street when all I had went up in flames, burning only dark remains. I cover up every part of my skin, oh, 'cause I don't like the person within, no. I know I'm the one to blame. All I can do is take the shame, Do we say goodbye? Refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Whoa, whoa. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many.